Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben büyüme odaklı yatırımlarımı yurt dışında ETF olarak gerçekleştiriyorum. Temettü yatırımımı da Türkiye'de gerçekleştiriyorum. Bunun en büyük sebebi vergi. Yurt dışında siz temettü odaklı bir portföy oluşturduğunuzda bir kere %20 stopaj kesiliyor. Ondan sonra yıllık 18 bin lirayı geçerseniz eğer burada da aynı zamanda bir gelir vergisi ödüyorsunuz. Çok ciddi bir kaybınız oluyor. Bunu kontrol etmek, bunu yönetmek, burada vergi avantajlarını sağlamak oldukça problem. Ama büyüme odaklı şirketlere yatırım yaparsanız ya da ETF'lere yatırım yaparsanız satmadığınız sürece herhangi bir vergisi yok. Ve sattıktan sonra da üfe endeksiyle enflasyon muhasebesi yapıldığında çok çok az vergiler ödeyebiliyorsunuz. Bununla ilgili bir çalışmam var, bununla ilgili bir videom var. Ben şimdi onu kartlara bırakacağım. Oradan onu da mutlaka izleyin nasıl hesaplandığı ile ilgili. O yüzden ben büyüme odaklı yatırımlarımı yurt dışında, temettü yatırımlarımı da Türkiye'de gerçekleştiriyorum. Bugün de size iki farklı büyüme odaklı ETF paketi anlatacağım. İkinci paket 4 tane ETF var içinde ve benim en çok sevdiklerim onlar. Onları anlatacağım. İlkinde de çok çeşitlendirilmiş bir portföy gibi düşünebilirsiniz. Birçok farklı alana yatırım yapıyorlar büyüme odaklı ETF'ler. Onlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk olarak ilk paketi, yani içinde 6 tane ETF olan paketi anlatacağım size. Burada da S&P 500'e bu 6 ETF ne kadar benzer? Bunun da oranlarını vereceğim aynı zamanda. Ona göre siz kendi kararınızı verebilirsiniz. Şimdi ilk ETF'imiz SCHG. Ben şimdi buraya ismini ve kodunu da yazacağım zaten. Siz buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu S&P 500 endeksiyle önemli ölçüde örtüşüyor. Ancak burada büyüme şirketleri ön planda. İçerisinde 231 adet şirket var. En büyük şirketlerde S&P 500 endeksiyle benzer. Ve örtüşmeye baktığımızda da %54'lük bir örtüşme var. 123 şirket ortak diyebiliriz. SCHG'ye benzer 4 tane de ETF var. Onları da söyleyeyim size. Örtüşmelerini de söyleyeceğim S&P 500'e göre. Mesela şimdi söylüyorum. QQQM var Invesco'nun. %49 örtüşüyor S&P 500 endeksiyle. Vanguard'ın VUG ETF var. %56 örtüşüyor. Vanguard'ın yine VG ETF var. %60 örtüşüyor S&P 500 endeksiyle. Bir de SPY var. O da %67 örtüşüyor. Burada ilk ETF için bunlardan birini de seçebilirsiniz. Ama ben SCHG'yi seçtim. Yıllık yönetim gideri de %0.04. Yani siz 10.000 dolar yatırdığınızda yıllık olarak aslında 4 dolar gider olarak sizden düşüyor. SCHG'nin getirilerine de bakarsak eğer bir yılda %17.2 getirmiş. 3 yıllık ortalaması %21, 5 yıllık ortalaması %18.2, 10 yıllık ortalaması da %15.8 olarak kaydedilmiş. S&P 500 aynı dönemde %12.8'lik bir getiri elde etmiş. Yani eğer bu ETF'e 10 yıl önce 100 bin dolar yatırsaydınız bugün 436 bin dolarınız olurdu. İkinci ETF'imiz Invesco'nun S&P 500 Momentum ETF'i.
Kodu da SPMO. Ben onu da şimdi yazacağım zaten buraya. Oradan inceleyebilirsiniz. İçerisinde 100'e yakın şirket var. En büyükleri Nvidia, Meta, Amazon gibi şirketler yer alıyor. S&P 500 ile ağırlık bazına baktığımızda %35 bir örtüşme var. Ortak olarak 23 tane şirket var diyebilirim. İçerisindeki teknoloji oranı da %22. Getirilerine baktığımızda da 1 yılda %30'luk bir getiri sağlamış. 3 yıllık ortalaması %24.7, 5 yıllık ortalaması %21.4, 10 yıllık ortalaması da %16.78. Üçüncü ETF'imiz Vanguard Information Technology ETF'i VGT adında, kodu olarak bu VGT. Ben onu da şimdi yazacağım buraya. Bu ETF sadece teknoloji şirketlerine yatırım yapıyor. İçerisinde 300'den fazla hisse var. Teknoloji olarak tüm devler zaten içerisinde yer alıyor. S&P 500 endeksiyle de %32 olarak örtüşüyor. Şimdi getirilerine bakalım. Getirileri de 1 yılda %14, 3 yıllık ortalaması %19.7, 5 yıllık ortalaması %19.2, 10 yıllık ortalaması da %19.8. Dördüncü ETF'imiz de SMH. Yalnızca yarı iletken şirketlere yatırım yapıyor. İçerisinde 30'a yakın hisse var. S&P 500 endeksiyle de %12 olarak örtüşüyor. Getirilerine baktığımızda da 1 yıllık getirisi %0.13, 3 yıl ortalaması %26.1, 5 yıllık ortalaması %28.5, 10 yıllık ortalaması da %24.15. Beşinci ETF'imiz AVUV ETF'i. Market cap'i küçük olan şirketleri hedefliyorlar. İçerisinde 700'den fazla hisse var. S&P 500 ile hiçbir şekilde örtüşmüyor. %0. Teknoloji oranı %6. Getirilerine de bakacak olursak eğer 1 yıllık getirisi %2.31, 3 yıllık ortalaması %6.7, 5 yıllık ortalaması da %19.47. 2019 yılında çıktığı için de 10 yıllık verisi yok. İlk paketin 6. ve son ETF'i de XMMO ETF'i. Invesco'nun S&P 500 S&P Mid Cap Momentum ETF'i diye geçiyor. S&P Mid Cap 400 endeksindeki en yüksek momentum skoruna sahip 80 şirkete yatırım yapıyor bu ETF'te. Yılda iki kez de incelemeler yapılıyor ve buna göre tekrardan güncelleniyor. S&P 500 endeksiyle hiçbir şekilde örtüşmüyor, %0. Teknoloji oranı da şurada hemen söyleyeyim %8 ile 9 arasında. Getirilerine bakacak olursak 1 yıllık getirisi %9.3, 3 yıllık ortalaması %16.38, 5 yıllık ortalaması %16.7, 10 yıllık ortalaması da %15.18. Evet, ilk paket bu şekildeydi. Daha çeşitlendirilmiş, daha farklı alanlara yatırım yapabileceğiniz, daha geniş bir portföy oldu bu şekilde. Bunları ETF'leri inceleyerek hangisi sizin için uygunsa onları değerlendirebilirsiniz büyüme yatırım olarak. Şimdi de benim beğendiğim bir ETF paketi var. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi ilki zaten anlattım az önce. SCHG. Ben bu ETF'i çok beğeniyorum. S&P 500 endeksine de örtüşüyor ama dediğim gibi büyüme odaklı bir şirketlere yatırım yaptıkları için orada ayrışıyorlar. Yönetim gider kesintisi de %0.04 olması muazzam. İkinci ETF'imiz QQQM, yani Nasdaq 100 endeksine yatırım yapan ETF. Evet, SCHG ile çok benzer, örtüşüyorlar az önce bahsettiğim gibi. Ancak burada da tüm teknoloji devlerine yatırım yapabiliyorsunuz. O yüzden bunu da dahil ettim. Üçüncü ETF'imiz de IWP. Bunun da tam ismini size söyleyeyim.
Russell Mid Cap Growth ETF diye geçiyor. Orta ölçekli şirketlere yatırım yapıyor. Büyük sermayeli şirketlerin yanı sıra orta ölçekli ve hızlı büyüyecek şirketleri de araştırıp bu ETF'e dahil ediyorlar. Bu sayede de siz de portföyünüzü şirket büyüklüğüne göre çeşitlendirmiş oluyorsunuz. Son ETF'imiz de şu: IXUS. Tam adını söyleyeyim. Core MSCI Total International Stock ETF diye geçiyor. Amerika dışındaki büyüyen şirketleri hedef alıyoruz burada da. Amerika dışında da büyüyen ve büyümekte olan şirketlere bu şekilde yatırım yapmış oluyoruz. Bu da bence çok önemli bir ETF. Portföyde küçük de olsa yer verilebilir. Ben bu 4 ETF üzerinden bir oranlama yapacak olursam eğer SCHG'ye bir kere %50'sini veririm portföyüme, mutlaka veririm. QQQM için de %30 veririm. Geri kalan %20 de %10 %10 şekilde diğer ETF'lere paylaştırırım. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben sadece şu an burada araştırdıklarımı size paylaşıyorum. Sizin de incelemeniz gerekiyor bunları. Ben beğendim diye bunlar büyüyecek, yükselecek diye bir şey yok. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.